Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde şu kulağımda bulunan işitme cihazı hakkında bilgiler vereceğim. Cihazı inceleyeceğiz. Ardından işitme cihazının yararı olup olmadığını sizlerle paylaşacağım. Evet, gelelim. Ben 10 yıldır, neredeyse 10 yıldır kulaklık kullanmıyorum. Ondan önce kullanıyordum. Bir faydasını göremediğim için kullanmayı bıraktım. Her neyse, geldik bugünlere. Kanal açtım. Kanal açtıktan 4 yıl sonra bugün, tabii geçen yılda panik atak oldum bir yıl önce ve bugünlere geldik. Ere ere de olsa geçen yıla oranla Rabbimize çok şükürler, geçen yıla oranla daha iyiyim. Kanalımda zaman zaman işitme cihazı kullan diye önerenler oldu ama hiç bakmadım, dinlemedim. Neyse, bu yılda kulak çınlaması başladı panik atak sonrası. Zaman zaman kulak çınlamaları oluyor. Doktora gittiğimde kulaklık kullan dediler. Ayrıca işitme cihazı kullanmanın beyinde bazı sinirlerin çalışmasını, yani ölmesinin önüne geçiyormuş. Yani işitme cihazı kullanmak Alzheimer ve demans riskini azalttığını söylüyorlar. Bakalım ne kadar doğru olacak. Şu anda kulaklık taktım ve kendi sesimi şu anda duyuyorum. Ama kalabalık ortamlarda konuşmaları ayırt edemiyorum. Yüz yüze konuştuğum zamanlar bir nebze olsun işitmeme, daha çabuk anlamama ufak ufak yardımcı oluyor. Ama şimdi asıl bu kulaklığı almayacaktım. Önce doktor önerdi kulaklık tak diye. Kulaklık için internette bulduğum idis işitme cihazları merkezi yorumlar, Büşra Aydın kardeşimiz hakkında yorumları olumlu gördüm, konuşmaları falan. Buradan oraya randevu alıp başvurduk. Önce randevu aldık. Bir daha gidip başvuruyu yaptık. Bir saati aşkın ücretsiz test sonucunda Testleri yaptık. Yani bu zaman bir saat sürdü. Bıkmadan, usanmadan işimizi bitirdi. İşitme testleri sonrası dedim ki bu kulaklık bana fayda verir mi? Ya da kulaklık taktıktan sonra işitmem ilerler mi? Daha düzelir mi dedim. Daha önceden kulaklıklara fayda görmedim dediğim için de bu kulaklık aldığı sesleri sana iletiyor. Kötü sesleri ayırt edip sana iletmeye yarıyor. Yani kulağını iletmeye yarıyor. Ama benim için implantın daha iyi olacağını söyledim. Koklear implant, kulak arkasından bir kesik atıyorlar içeriye doğru. Zarın önünden beri, arkasından beri salyangoza bir elektronik iletici takıyorlar. Ne kadar iyi bilmiyorum. Sorduğumda senin böyle tanıdıkların var mı? Bunlar duyabiliyorlar mı? Faydası var mı diye sorduğumda Büşra Aydın kardeşim elbette faydası var dedi. Neyse fakülteye başvurmamı önerdi ve fakülteye başvurdum. Fakülte dedi işitme testlerini falan gördü. Zor duyarsın. Belki olmaz sana dediler. Belki o gibi hayal kırıklığı bir yorum yaptılar. Neyse beni kaydettiler ve dedi ki kulaklık takman gerekiyor. Eski testleri falan sordular. İşitme testi kime yaptırdığımı sordum. Büşra Aydın kardeşimiz sadece fakültedekiler tanıyormuş. Onu aradılar, raporları istediler. Ve sol kulağa kulaklık önerdiler. 3 ay boyunca sol kulağa kulaklık deneyip implanta uygun muyum, uygun değil miyim? Bunu araştıracaklar. Aynı gün MR randevu aldık. Sonra MR randevusunu da şu anda çıkmış. MR randevusunun sonucu için doktora gitmedim henüz. Gideceğim inşallah. Şu anda kulaklık var kulağımda. Ve sesleri duyuyorum. 10 yıldır özlediğim sesleri nihayet sessiz dünyaya 10 yıl sonra tekrar sesli dünyaya hoş gelmişim. Her neyse, şimdi daha önce en son kulaklık aldığımda duyar mıyım falan dediğimde elbette duyarsın. Bunu anlaşacaksın, kulaklığı takacaksın, anlamaya çalışacaksın, egzersiz yapacaksın bu gibi ama fayda olmadı. Kulak kalıp kulağımı acıtıyordu. Ne bileyim sesler, aşırı gürültü falan sıkılıyordum. 1-2 yıl kullandıktan sonra bıraktım. Faydası olmadı diyeceği için, bir de pahalı oldukları için kulaklık almaya yanaşmadım. 10 yıldır böyle hayat.
Kulaklığı taktığımda denemelerde ses geliyor. İstediğin sesi alabiliyorsun ama kelimeleri ayırt edemiyoruz. Yani ayırt edemiyoruz. Beyin anlayamıyor. A, E, I, I, I. Mesela I dediğimi I, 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 I mesela I diyorum. Bu I sesi kulaklığa gitmiyor. A, B, C, Ç bunlar geliyor. O, Ö, U, Ü, I. I biraz da sanki yokmuş gibi oluyor. Her neyse, kulaklığı ilk takınca zar titretiyordu. Buna da denedik tabi. Bunda titretme yapmıyordu ama bunda titretiyordu. İki kulağıma da taktım. İki kulağa takınca ses daha güzel geliyor. Daha güzel anlayabiliyorsun. Yani bir tek kulak. Çünkü koklear implanta uygun mu diye deniyor. En iyi işiten kulağa koklear implant deniyorlar. Deneyecekler. Bakalım MR sonucu ne diyecek onu da bilmiyorum. Şimdi kulaklık incelemelerine geçelim. Şu anda kulağımda takılı kulak arkası bu boyutta, bunun boyutunda küçük kulak içi cihazlar asla olmaz. Çünkü bizdeki işitme seviyesi çok ileri derece. Evet, şimdi cihazı incelemeye geçeceğiz. Cihazı incelemeye geçeceğiz. İşte idis işitme cihazından aldığımız kulaklıkları hepsini sıralayalım. Bu kutusu. Bu da başka bir kutu. Kalıp, kulak iç kalıbını yıkama kutusu bu. Bu da ter emici kutu. Ter emici sünger var. Bir de ter sularını emici. Bunlar da SSK'nın bir kısmını karşıladığı piller. Kulak pilleri. İşte görüyorsunuz. Bunlardan iki kutu aldık. İki kutu. Tabi SSK karşılıyormuş pilleri. Daha önce hiç SSK'nın karşıladığını bilmiyordum. İşte iki kutu. Başka ne çıkıyor? Başka kulaklığın kendi kutusu. Bir de kullanım kılavuzu. Bunu daha önce açtığım için kutu açılımı değil mi? Açılmış kutu açılımı diyelim. Şimdi şöyle. Evet, şimdi incelemelere geçelim. Güzel bir içerik olsun. Güzel bir anlatım olur umarım. İşte kulaklığın kutusundan başlayalım.
Kulaklığın silmeye bez. Bu pilleri tabii kutulardan aldık. Bu kutulardan aldık. Buraya yerleştirdik. Bunu cebinizde taşırsınız. Otele falan gidersiniz. Cebinizde durur. Kulaklığı rahatsız olduğunuz zaman bunun içine atarsınız. Cebinizde kırılmaz, zarar görmez. Bu da iyi bir şey. Şimdi kulaklığı çıkarıyorum. İşte kulaklık gördüğünüz gibi oticon. Şuradaki düğme uçak modu. Buradaki ses kısıp ses açıyor. Şöyle de cihazı kapatmış oluyorsunuz. Çarpı yazıyor bakın. Kırmızı bölge sağ kulak demektir. Diğer renk ise sol kulak oluyor. İşte şimdi bunun içinde, kutunun içinde bir tane kulak temizleyici var. İğne var. Bak ucunda tel var. Telle kulaklığın içindeki kirleri alabiliyorsunuz. Ayrıca bu kulak kalıbı değil, önceden aldığım kulaklıklara hiç benzemiyor kalıplarının. Şuradan bir delik girişi var bakın. Havalandırma mı bilmiyorum. Şurada bir delik girişi var. Hemen bu işitme sesin kulağa girdiği büyük kanalın yanında küçük kanal da var. Bu da dışarıya geliyor. Genelde kulağınızda tam oturmadığı zaman, bu kulak kalıbı tam oturmadığı zaman bağırma yapar, moledi çalar. Tam oturduğu zaman ise molediyi keser. Ama buraya hava kanalı açmışlar. Bu hava kanalı açmalarına rağmen kulaklık ötmüyor. İşte oticon marka cihazımız bu. Üzerinde herhangi bir yazı yok. Şurada bir USB girişimi nedir? Nasıl bir şeydir? Pilini açalım şöyle. Bunda mıknatıs varmış. Şuna kulağın pili çıkarıyor bakın. Gördüğünüz gibi pili yerleştiriyor. Tamam. Yarı kapatalım. Tamam. Böyle yine off konumunda duruyor. Ayrıca bunu böyle ikiye ayırdığınız zaman şurada mikrofonları var. 1, 2, 3, 4. Diğer tarafta da 2 tane var. 3, 4. Şöyle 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 temizleyebiliyorsunuz mikrofonları temizlemek için. İşte bunu yerine yerleştirelim. İşte işitme cihazını görüyorsunuz. Şimdi kutuya geçelim. Çantasına. Yani bu da bunun içinden çıkıyor zaten. Ben açtığım için açılmış kutu açılımı yapıyoruz. Şu anda kendi sesimi duymuyorum çünkü kulaklık kulağımda değil. Duyunca daha güzel oluyor bence. Ne dediğimi anlayıp da sonrasını getirebiliyorum bu şekilde.
Şimdi burada şeyler var. Bunların ne olduğuna geçelim. Önce bu üç tanesinin. Şurada kulaklık ter olduğu zaman bunu böyle yerleştiriyorsun. Akşam bırakıyorsun. Kapağı kapatıyorsun. İçindeki ter suyu emiyor. Bu kulaklığın su geçirmez özelliği var ama siz yine de sudan uzak tutun. Şu parçayı görüyorsunuz. Bu teri emmek için teri. Üzerine de sünger koyuyorsunuz. Bu kulaklığı buraya koyuyorsunuz. Kapağı kapatıyorsunuz. İşte bu parçalarda her neyse suyu emen parça, yani içindeki parça bu. Bunun içinde bulunanlar bu işte aynısı. 4 tane varmış. Birini açtık, akşamları kulaklığı çıkarıp kutuya koyuyorsunuz. Her neyse bunların ne olduğunu beraberce öğrendik. Şu tarafa kenara koyalım. Şimdi bir kutu daha var. Bir kutu daha. Bu ise buradan çıkarıyorsunuz. Böyle yine çıkarıp ayırıp şöyle ayıralım. Bunun içine atıyorsunuz. Ilık bir su koyuyorsunuz. Şuradan bir parça içine atıyorsunuz. Ilık su. De böyle temizlenmiş oluyor. Temizleyici yani bu. Ne kadar sürede temizleme gerekiyor diyorsanız 2 ayda bir. 2 ayda bir o suya koyarsınız. Neyse kulaklığı tekrar takayım kulağıma. Şöyle bakın nasıl taktığımı da göstereyim. Şöyle tutuyorum, şöyle tutuyorum. Kulaklığı elimle yerleştiriyorum. Ondan sonra şunu kulak arkasına veriyorum. Sonra da şöyle yapıyorum. Yüksek bir moledi sesi var. Normal sesinden yüksek bir moledi sesi var. Do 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 ne diyor, tamam. Şu anda kendi sesimi duymaya başladım tekrar. Sessizlik biraz zormuş. İşte kalıp bunda yıkıyoruz. Bunda geçelim bunlar. İçindeki temizleyiciler. Pillerine de gelmiştik. Pillerine işte biri arabada duruyor biri. İki tane pil kutuda duruyor. Bir de dükkanda çekmecede de var. Her yere bir pil bıraktım ki nerede biterse orada takmış olayım. İlk pili 2 günde bitti. Üçüncü pil 2 gün daha oldu. Ne zaman ne ara bitecek bilmiyorum. Bitmeden önce bir uyarı veriyor. Uyarıdan sonra yarım saat sonra bitmiş oluyor. Yarım saat daha gidiyor. O zaman uyarı tekrar başlıyor. Kaç sesli bilmiyorum. Onu unuttum. Şimdi bir de içinde pompa var. Hani o kulak kalıbı demiştin yıkanıyor. Onun deliklerine tutup basıyorsunuz. İçindeki teri suyu atıyor, temizliyor. Neyse başka işlere de yarar bu kesin motor. Karbüratöre hava basma falan güzel bir şey olur. Bunu da geçtik. Kutuda başka bir şey var mı? Bakalım, başka bir şey yok. Bunu da geçtik. Kapatalım bunu.
Neredeyse her şeyini sizlerle paylaşmışım. Oticon BTE SP BTE UP yani bilateral çok ileri dereceler için bunlar. Bir de iPhone, iPad, iPod yazıyor. iPhone telefonlarla uyumluymuş demek ki ama ben elmalı telefon sevmiyorum. Ben Android kullanıyorum. Elmalı telefonun markası, yani markasına göre fiyatı iyice şişirilmiş. Bu yüzden kınım kınım kınıyorum. Mesela kamera video özelliklerinde Samsung veya Huawei'yi asla geçemiyor. Zaten Huawei'yi geçemediği için buna Google ambargosu koydular. Huawei'yi gardından indirdiler. Bunlar hainliktir. Neyse, gördüğünüz gibi ürünleri sizlerle paylaştım. Ayrıca dün dağa çıkmıştım. Kuş sesleri duyarım sanıyordum. Maalesef ki kuş sesleri bulamadık. Kuş sesi yok. Şimdi bile belki cik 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 diye sesler gelmesi lazımdı. Eskilerden kulaklık taktığım zaman sesler geliyordu. Şimdi neden gelmiyor? Neden olabilir? Hain avcılar bir cimcik et için küçük bir kuşları öldürüyor. Fındıkları yanlış ilaç diyorlar. Ot ilaçlarıyla ot ilacı yapıyor derken canlıları öldürüyorlar. Bununla beraber hem ne oldu? Fındıklarımızda kokarca türedi. Hatta yüksek rakımlara da gelmeye başladı. Bakın geçen sene kokarca vardı. Azdı, bu sene 3-5 katına çıkmış. Geçen sene kış görüyordum kışın. Şimdi bugünlerde görmeye başladık. Bakın arkadaşlar, işin ciddiyeti var. Bazen fındıkları ilaç vururken arılara zarar veren, yani birçok hayvana zarar veren ilaçlardan uzak durun. Kuşlara da zarar veriyor bu ilaçlar tabii. Belki o kuşlar o kokarcaları pıtır pıtır toplarlar. Özellikle tavuklar bir yemeğe kaç mısır yediğini biliyor. Tık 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 tık. Düşünün yani kokarca mesela 10 tane var dalda. Kuş gidiyor, o kuşu yiyen, kokarca yiyen kuş tık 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 hepsini temizler. Sen toplasan kuş kadar toplayamazsın. Dün ses duymaya çalıştım. Kuş sesleri yok. Eskiden kuşlar benim dükkana bile yanına çamurlardan yuvalar yapıyorlardı. Ben buraya 3 sene oldu gelelim, dükkana yuva yapan bir kuş görmedim. Ama tabelaya yuva yapan eşek arısı gördüm. Eşek arısına dokunmayacağım. Ne diyorlar bunu? Samuray arısı mı? Ne diyorlar? Bu samuray arısı belki o kokarcalarla savaşır, doğanın dengelenir. Her neyse arkadaşlar, İdis işitme cihazları Büşra Aydın kardeşimiz çok güzel ilgilendi. Bir saate yakın ücretsiz test sonrası kulaklık denemesi yapıyor. Bize uygun görülür, hangi uygun görüleceği kulaklıkları kendisi öneriyor. İsterse önerdiği cihazın en kalitesini söyler. İsterse sizin için en uygununu söyler. Ama ses olarak size en uygunu hangisi size söyler. Size özel olarak ilgilenir. Samsun Bulvar yolunda şiddetle tavsiye ediyorum. İdis işitme cihazları, özellikle Büşra Aydın kardeşime selamlarımı iletiyorum. İlgi alakası dolayısıyla teşekkür ediyorum. İsterse bana kulaklığı satabilirdi. Sana koklear implant şart demeyebilirdi. Ama sana koklear implant daha iyi dedi. İyi davrandı. Bir saat gibi bizimle ilgilendi. Bari dedim hakkını vereyim dedim. Bunun bir ücreti olması lazım. Bu kadar meşgul ettik dedim. Hiçbir şey istemedim. Parayı reddetti. Neyse fakülteye gittiğimizde 3 ay kulaklık kullanman gerekiyor dedi. Şart koştular. Biz de tekrar İdis işitme cihazları Büşra Hanım'a gittik. Bakın Büşra Aydın kardeşimiz dürüstlüğüyle kazandı. Müşteriye yaptığı iyilik geri döndü. Sonuçta bana kulaklığı teslim edebildi. Ayrıca tekrardan teşekkür ediyorum. Kulaklık aldıktan sonra birçok yorumcu, birçok takipçimiz, yani yorumlarını görmediğim daha nice takipçilerimiz belki çok çok video izliyor ama yorum atmıyorlar. Bana hayırlı olsun dediler. Bir sürü yorum yaptılar. Çok sevindiler. Bazıları gerçekten sevinmiş. Bunu hissediyorum. Bu desteğiniz için, bu güzel dilekleriniz için sizlere teşekkür ediyorum. Allah razı olsun sizlerden. İnşallah 3 ay boyunca kulaklık takmaya devam edeceğim. Bakın demin kulaklığı çıkarttım. Sizlere anlatıyorum. Kendime hiç ses gelmiyor. Bu da bana garip gelmeye başladı. Önceden garip gelmiyordu. Normal karşılıyordum. Yani normalce size anlatıyordum, konuşuyordum. Ama ses gelince daha güzel olduğunu fark ettim. Yalnız kalabalık ortamda, gürültülü ortamda hoş olmuyor. Mesela maça gittim. Şiddetli bir gürültü. O durumlarda kulağın zararını, hatta beyine bile zarar verebilir. Bu yüzden sakin ortamda, güzel muhabbetli, karşılıklı muhabbetli yerlerde çok iyi olacaktır. Bu ara Hüseyin'in de müzik sesini, arabesk müziğini merak ettim. Bir ara dükkana geldiği zaman şarkı talep edeceğim inşallah. Bundan bu arada Neyse, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.